يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu tasi'u vel işrune min kitabil fusul. Bugün Fusul kitabının yirmi dokuzuncu dersini okuyoruz. Faslun iddetun men şehide bedren. Bedre katılanların neyi? Adedi. İddet demek, adet demek. Uddet demek, hazırlık demek. İddetun şedesiz vaad demek. Hele söyle Salih.
Vaad.
İddetun şedesiz vaad.
Qaydetun şerefsiz vaad.
Ha. Uddetun şedeli aynı demesiyle hazırlık. İddetun sayı. Oldu. İddetun men şehide bedren, Bedre katılanların ne? Sayısı. Kaç sahabe Bedre katılmıştı? Hani hicri ayları sayıyorduk. Kim sayardı?
Sayayım sıra.
Abdülmünen sen o gün saydın mı?
Yok Seyda.
Say.
Muharrem, Safer, Cemadül Evvel,
Muharrem, Sefer olmadı. Sen kaybettin.
Rebi'ül Evvel, Rebi'ül Ahir, Cemadül Evvel,
Ha, Rabi'ül Evvel, Rabi'ül Ahir, Cemadel
Cemadel
Ula,
Ula, Cemadel Ahir,
Cemadel ah, ahir, a, a,
San.
Ahirete saniye
ahire, ahire, ha, Recep, Şaban, Ramazan,
Ahire, Recep, Şaban, Ramazan, Zilkaide,
Şevval.
Şe
Şevval, söyle, Zilkaide, Zilhicce.
Zilkade, Zilhicce.
Bunlardan Muharrem, haram, eşhurul hurum kaç aydır? Dört. O gün sayarken yanlış Ramazan dedik, hatırlarsınız.
Evet.
Dünkü derste. Öyle değil. Haram aylar on bir, on iki, bir, o bir de Recep ayı. Yani ne demek?
Zilkade,
Zilkaide,
Zilhicce, Muharrem,
Zilhicce, Muharrem,
Zilhicce, Muharrem. Bak on birinci ay bizim bu miladi aylara göre.
bir de Recep.
on ikinci ay birinci, birinci ay.
Birinci ay, bir de yedinci ay.
He.
Recep ayı.
Ha, bir de Recep. Recep nerede geliyor?
Yedinci ay.
Recep hani Rabiül Evvel, Rabiül Ahir, Cemadel Ula, Cemadel Ahir. Ondan sonra ne geliyor?
Recep.
Recep gelir.
Eşhurul hurum bu dört aydır. Zilkade, Zilhicce, Muharrem bunlar arka arka. Bir de Recep, o biraz uzak. Sen de sayabilirsin. Yoksa yarın sayarsın.
Sayayım mı?
Hele say.
Muharrem, Sefer, Rebul Ahir, Rebul Evvel, Rebul Ahir, Cemaatül Evvel, Cemaatül Ahir, Ahire,
Hı. Ahire. Cemadül Ula, Cemadül Ahire.
Ahire, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zülkayde, Zilhicce.
Hı. Zilkade, Zilhicce. Tamam oldu. Kalanlar da yarın sayarsın. Ve cümletun men hadere bedren. Bedre hadir olanın tamamı minel muslimine Müslümanlardan selasu mi'etin ve bid'ate aşere racülen. on üç şey üç yüz on küsür. Bid'at on üç ile on dokuz arası. Bid'atın kuralı budur. Mesela on küsür. on üç olabilir, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz olabilir. Yani ne demek? üç yüz on küsür. O on küsürün içinde de en kuvvetli görüş on üç. üç yüz on üç sahabe savaşa katılmış. Minel muhacirine sittetun ve semanune racülen. Muhacirlerden seksen altı. Ve minel evsi, Evs yani ensarilerin Evs kabilesinden ahadun ve sittune racülen kaç? doksan bir racül.
altmış bir.
altmış bir.
Şey altmış bir. Ve minel hazreci mi'etun ve seb'une racülen, en fazla Hazreç kabilesinden yüz yetmiş kişi katılmış. yüz yetmiş, yüz yetmiş, altmış bir daha yüz otuz bir, şey iki yüz otuz bir, altı daha iki yüz otuz yedi, seksen daha üç yüz on yedi, üç yüz,
iki yüz otuz yedi. üç yüz on yedi abi.
üç yüz on yedi kişi.
e doğru. üç yüz on yedi. Bize ne dedik? üç yüz on küsür.
üç yüz on kişi.
Bu hesaba göre üç yüz on yedi çıkar. Peki ve innema qalle adedu ricalil evs. Ve innema ancak qalle az olmuş adedu ricalil evs.
Evs kabilesinin erkeklerin adedi daha az olmuş. Neden? An adedil Hazreci. Hazrec adedin daha ne olmuşlar? Daha az olmuşlar. Ve in kanu, velev ki kim? Evs eşedde daha şiddetlidiler minhum kimden?
Hazreti.
Hazrec'den. Yani normal Evs kabilesi sayı olarak Hazrec'den daha fazla, daha pehlivan, pehlivan, daha yiğit, daha savaşçıdırlar. Buna rağmen niye Evs'un ricalları Hazrec'inkinden daha az olmuşlar? Epey fark var. Evs'unki altmış bir, Hazrec'inki yüz yetmiş, neredeyse üç katı. Ve esbere inde likai. Halbuki bakın ve in kanu, velev ki Evs kabilesi, Evsliler eşşedde minhum, Hazrec'den daha şiddetlidirler. Ve esbere daha sabırlidirler inde likai, lika düşmanla karşılaşırken, karşı karşıya gelirken savaş meydanında Evs'ın erkekleri Hazrec'inden daha sabırlı, daha dayanıklıdırlar. Buna rağmen niye Evs'un ricalları ne olmuşlar? Hazrec'den daha az olmuşlar. Sebebi ne? Sebebi budur. لِأَنَّ مَنَازِلَهُمْ. Çünkü Evs'un menzileleri, evleri, yerleşme alanları neydi Abdülber? Kanet fi avalil medineti. Medine'nin etrafındaydılar. Medine'den yani merkezinde değildi, kenardaydılar. Felemma nudibu lil huruci. Huruc yani Bedir'e çıkmaya çağrıldıkları vakit bu ev Hazreç daha yakın olduğu için onlara daha çabuk duyuldu. Teyessere zalike alel Hazreç. Bu Hazrec'e daha ne oldu? Daha müyesser oldu. Yani savaşa çıkmak, hazırlanıp yola düşmek bu Evs'ten daha ziyade Hazrec'e müyesser oldu. Niye? Li kurbi menazilihi. Bunların menazilleri Medine merkezine yakındı. Hani daha önce de geçti, Bedir Savaşı daha önce Allah'ın Resulü haber verip hazırlık içine girilmedi. Ani bir kararla Çıktılar yola gittiler. Öyle değil mi? Bu şekilde olunca Medine'nin merkezine yakın olanlara bu haber daha çabuk duyuldu. Daha çabuk hazırlandılar ve yola düştüler. Onun için Evze, Evs'un ricalları yerleşik alanları Medine'den uzak olduğu için az oldular. Ve innema qalle adedu ricalil evsi an adedil hazreci ve in kanu eşşedde minhum ve esbere indel liqai li'enne menazilehum kanet fi avalil medineti felemma nudibu lil huruci. Nudibu hani nida diyoruz ya, çağrıldıkları vakit huruca, teyessere zalike, bu huruc müyesser oldu alel hazreci. Kime? Hazrece. Yani Hazrece Evs'ten daha fazla müyesser oldu li kurbi menazilihi. Ve kad ihtelefe eimmetul megazi. Megazi imamları, yani savaşları, tarihleri yazan imamlar ve, ve siyeri, siyer. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siyerini yazan, megazileri, gazvatları yazan imamlar ihtilafa düşmüşler fi ehli Bedrin. Bedir ehlinden hilafa düşmüşler. Hepsi aynı şeyi söylememişler. Farklı farklı şeyleri ne etmişler? Söylemişler. Fi iddetihim, hem adedlerinde ihtilaf etmişler. Kimisi üç yüz on üç, kimisi üç yüz on yedi, ne ise farklı söylemişler. Ve fi tesmiyeti ba'dihim, hani falankes falankes isim te, isimle sayarken, isimlendirirken farklı isimlendirmişler. Kimi demiş falankes falankes gel, gelmiş, kimisi farklı söylemiş. İhtelefe eimmetul megazi ve siyeri fi ehli Bedrin fi iddetihim ve fi tesmiyeti ba'dihim ihtelefe ihtilafen kesiren. Çok ihtilafla ihtilafa düşmüşler. Bu ihtilafen ihtelefenin neyidir? Mef'ul mutlakıdır. Kesiren de ihtilafene sıfat olur. Ve kad zekerehumuz Zühriyyü. İmam Zühri bunları zikretmiş. Eski alimlerden biri. Ve Musa ibn Ukbe, bu da Eimmetül Megazi'den, siyerdendir. Ve Muhammed bin İshak bin Yesar ve Muhammed bin Ömer el-Vakidi ve Said ibn Yahya el-Umeviyyu fi megazihi, megazisinde zikretmiş. Vel Buhariyu, İmam Buhari ve gayru vahidin minel mutekaddimin, mutekaddim alimlerden bir değil, gayru vahid, yani vahidden, anlıyorsunuz değil mi? Birden fazla zikir etmişler.
Öyle değil mi? Ve kad seredehum kema zekertuhum. Demek ki tekrar edelim. Ve kad zekerehumuz Zuhriyyu ve Musa bin Ukbe ve Muhammed bin İshak bin Yesar. Bunlar hepsi tarihçi, siyercidirler. Ve Muhammed bin Ömer el-Vakidi ve Said bin Yahya el-Ummeviyyu fi magazihi vel Bukhariyyü ve gayru vahid minel mutekaddimine ve kad seredehum kema zekertuhum. Ben bunları zikrettiğim şekliyle bunları zikretmiş kim? İbn Hazm, meşhur İbn Hazm kitapları var orada. Fi kitabi sire. O da siret, o kitabı siret de lehu kimindir? İbn Hazm'ındır. Benim burada onları zikrettiğim gibi o da kitab-ı siretinde onları ne etmiş? Zikir etmiş. Ve za'me demiş enne semaniyeten minhum lem yeşhedü bedren bi enfusihim. Bu üç yüz on yedi dediklerimizden sekiz tanesi bizzat kendi nefisleriyle Bedre hazır olmamışlar. Bedre katılmamışlar. Peki katılmamışlar. Onlara ganimet verilmiş. Niye? Ve innema darebe lehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve innema ancak darebe tayin etmiş. Ne etmiş Ömer? Tayin etmiş. Lehum onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi esumihim. Allah'ın Resulü onları sehmleriyle, onlara yani onlara sehmleriyle tayin etmiş. Yani onlara pay vermiş. Sehm demek pay demek. Bedre katılmadılar ama her birinin bir nedenden dolayı katılmadıkları halde Allah'ın Resulü Bedir ganimetinden onlara pay vermiş. Her birinin bir hikmeti, bir sebebi var burada. Onu ne etmiyor? Zikir etmiyor. Ha, Bedir ganimetinden pay aldıkları için onlara da Ehlül Bedir deniliyor. Halbuki Bedir'e katılmamışlar. Fezzekere minhum, bu İbn-i Hazm onlardan zikretmiş Osman'ı. Hazreti Osman örnek. Efendimizin kızı Hazreti Zeynep hastaydı. Ölüm döşeğindeydi. Ondan dolayı Allah'ın Resulü demiş sen gelmen ne et? Sen Zeynep'e bak. Zaten gelinceye kadar da vefat etmiş. Ve Talha biri de nedir? Talha'yı zikretmiş. Ve Said ibn Zeyd. Anlaşıldı değil mi? Ve min ecli ve min ecelli men i'tena bizalike minel müteahhirin.
Hani müteahhirlerden bunların sayısına, bunların zikrine ehemmiyet verenlerden kim var? Diyor ve min ecelli men i'tena bizalike. Buna ehemmiyet veren, bu siyer, bu Bedir olayına ehemmiyet verenlerin en büyük büyüğündendir ki ve min ecelli men i'tena bizalike minel müteahhirin. Müteahhir alimlerden buna ehemmiyet gösterenlerin en büyüklerindendir kim? Eşşeyhul İmam, o ki şeyhtir, ilmi çoktur. El İmam, o ki muhteda bihidir. El Hafız, o ki hafızul hadistir. Ziyauddin lakabidir. Ebu Abdillah kunyesidir. Muhammed ismidir. Binu Abdülvahidil Makdisi. Abdülvahid'in oğludur. Makdis memleketindendir. Rahimehullahu Teala. İşte bu Bedir olayına ehemmiyet veren müteahhir alimlerinin en büyüklerinden biri de budur. Feefrede, o ne etti? İfrad etti. Tek başına zikir etti. Yazdı. Lehum, bu Bedre katılanlar için cüz'en, onlara bir cüz ne etti? Yazdı. Bir kitap yazdı. Ve dammenehu, o kitabı da o cüzü de koydum. Fi ahkamihi, ahkam, onun ahkam kitabı var. Ahkamının içine koydu. Eyden diğer ezzarlar gibi, diğer mebahisler gibi onu da kendi ahkam kitabının içine koydu. Yani müteahhirlerden bu Bedir olayına çok ehemmiyet verip onu ayrı bir kitap halinde yazanlardan biri de nedir? İşte bu Hafız İbn Abdülvahidil Makdisi'dir. Anladınız ne diyor değil mi Ömer? Burada anlıyorsunuz. Ve min ecelli men ihtana bizalike minel müteahhirin. Müteahhir alimlerden bu Bedir olayına, Bedir ehline ehemmiyet verenlerin en büyüklerindendir kim? Eşşeyhul İmamul Hafizu Ziyauddin Ebu Abdillah Muhammed bin Abdülvahidil Makdisi rahimehullahu teala fe ehfrede lehum cüzen. Onlara ayrı bir cüz kitap yazmış. Ve dammenehum fi ahkamihi, onu kendi ahkam kitabının içine atmış bir bölüm olarak. Eyden diğer ezzarlar gibi. Peki Müslümanların sayısını öğrendik. Kaç kişiydiler Ahmet?
üç yüz on küsür.
üç yüz He, on yedi deseniz olur, on üç deseniz olur, on küsür deseniz olur.
on küsür. Denilen
Ve emmel müşrikune, müşrikler kaç kişiydiler? Fekânet iddetuhum, onların adedi kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü dediği gibi. Hani onlardan iki tane köle mi ne yakalamıştı? Onlardan Allah'ın Resulü dokuz yüz bin arası demişti. Ma beyne tis'i mi'etin ilel elfi. Onların sayısı da dokuz yüz bin arası Net rakam vermekten çekiniyorlar yalan olmasın diye. Müşriklerin sayısı da buydu. Ve emmel müşrikûne fekânet iddetuhum kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem ma beyne tis'i mi'etin ilel elfi. dokuz yüz ile bin arası. La ilahe illallah. Şimdi Muhammed Resulullah. La havle ve la kuvvete illa billahi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe. Ve titammeti ve salatil kaimati. Nasıl makamen mahmuden illezi vaatahu. Ve kutile minel muslimine yevmeizin. O gün Müslümanlardan öldürüldü. Kaç kişi? Erba'ate aşere racülen. Müslümanlardan on bir kişi şehit oldu. Burada on dört kişi şehit oldu. Burada dipnotta hepsinin isimleri tek tek zikrediliyor. Bu on dört kişiden sittetun minel muhacirin, altı kişi muhacirlerden ve sittetun minel hazrec, altı kişi de Hazrec'dendi. Eti kaç? Etiler on iki. Ve isnani minel evsi, iki tanesi de neydi? Evs'tendi. Eti kaç? on dört. Evs'ten katılanlar azdı, şehitleri de ne oldu? Az oldu. Ve kâne evvelu katil, evvele katilin yevmeizin. O gün ilk öldürülen, ilk şehit edilen kimdi? Mehce'u, Mehce' isminde sahabeydi. Mevla Ömer ibnil Hattab radıyallahu anhu. Hazreti Ömer'in azat etmiş kölesiydi. İlk o şehit oldu. Ve kutile raculun minel ensari, ensarilerden biri öldürüldü. Ve ismuhu Harise ibn Surake. Onun ismi neydi? Onun ismi de Harise bin Surake'di. on dört kişiden iki kişinin ismi söyledi. Biri ilk öldürülen Mehce' Mevla Ömer bin Hattab'di. Diğeri de Raculun minel Ensar'di. İsmi Harise'ydi. Peki müşriklerden kaç kişi öldürüldü? Ve kutile minel müşrikine seb'une. Müslüman müşriklerden de yetmiş kişi öldürüldü. Ve kîle ekelle, bir kîleye göre yetmişten daha az öldürülmüşler. Ve usire minhum, müşriklerden esir edildi. Usire ne demek Veysel?
Yes.
Esir edildi.
Mislu zalike bu, bu kadar eyden. Yani bu kadar öldürüldüğü gibi bu kadarı da ne oldu? Esir edildi. Yani yetmiş yetmiş yüz kırk yetmişi öldürüldü, yetmişi de esir edildi. Ve feraga Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min şe'ni Bedrin vel esra. Bedir esra, yani Bedir olayının durumundan, esirlerin durumundan farık oldu. Boşa çıktı. Fi Şevval. Hangi ayda? Şevval. Savaş Ramazan ayının onun civarında başladı. on beşe yakın başladı. Savaş bitti. Esirlerin işi hal edilinceye kadar, ganimetler dağıtılıncaya kadar ta, ne oldu? Şevval ayı bitmek üzere oldu. Yani Şevval ayının sonlarına doğru, Şevval'dan sonra hangi ay geliyor? Zilkaide gelir. Zilkaide'ye varmadan Allah'ın Resulü Bedir ve esirlerin şe'ninden, durumundan, işinden farık oldu. Boşa çıktı. O işi bitirmiş oldu. Faslun gazvetu Beni Süleym. Buna gazvetul Kuder de denilir. Gazvetu Beni Südeyr'da, Süleym'da denilir. Sümme bu savaş bittikten sonra Bedir olayı nehede Allah'ın Resulü kâme kalktı. Bi nefsihil kerimeti sallallahu aleyhi ve sellem. Kerim, mübarek nefsiyle bizzat kalktı. Ba'de ferâgihi Bedir'den farık olduktan sonra bi seb'ati eyyamin. Yani Bedir'den farık olduktan sonra yedi gün geçtikten sonra Zilkaide'nin ilk haftasında Nehede kalktı. Nereye? Li gazveti Beni Süleym. Beni Süleym gazvune, li gazvi Beni Süleym. Beni Süleym kabilesinin gazvune, savaşına doğru yola çıktı. Femmekese selasen, Allah Resulü oraya vardı. Sebeplerini, gerekçelerini söylemiyor. Orada Allah'ın Resulü onları hisara aldı. Üç gün bekledi. Sümme raca'a, geri döndü. Hal hal ve lem yelqa harben. Bir harbla, bir savaşla karşılaşmadan geri döndü, geldi. Vakat kâne istamele alel medineti, Allah'ın Resulü bu sefer Medine üzerine istimal etmişti. Vali olarak Medine'ye görevlendirmişti kimi? Siba, Siba abne Urfe. Urfe'nin oğlu Siba'yı görevlendirmişti Medine'ye. Vakile bir kile göre hayır, Sibai değil ya İbne Ummi Mektum. İbni Ummi Mektum'u ne etmişti? Görevlendirmişti.
Mesele anladınız mı? Bu da bu şekil özet olarak Gazvetu Beni Süleym'i de anlatmış oldu. Nedir? Sümme nehede. Nehede yani kâme. Bir nefsihi, yani kendi emriyle başkaları göndermedi. Kendi nefsiyle kalktı. Bir nefsil kerimeti sallallahu aleyhi ve sellem. Ba'de ferâgihi bi seb'ati eyyamin, Bedir'den farık olduktan sonra yedi gün sonra kalktı ki bizzat. Nereye doğru kalktı, yola çıktı? Li gazvi Beni Süleym. Femekese selasen. Oraya gitti, üç gün bekledi. Sümme raca, geri döndü. Ve lem yelka harben. Bir savaşla karşılaşmadan geri geldi. Öyle değil mi Ömer? Vakat kâne istamele alel medineti Siba ibne Urfete ve kile İbne Ummi Mektum. Esah o ki Siba bin Urfe'yi Medine'ye kendi yerine tayin etmiş. Bir kileye göre hayır. İbni Ummi Mektum'u ne etmiş? Görevlendirmiş. Faslun gazvetu Sevik. Bunu da icmalen söylüyor. Bakalım niye bu gazvetin ismi Sevik'tir? Bu nasıl yapılmış? Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.